Bugün elimizde gerçekten tarihi diyebileceğimiz bir belge var.
Evet.
Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un 21 Mart 1998'de yazdığı ama 1997 yılını anlatan hissedar mektubu. Yani internetin, e-ticaretin daha emeklediği zamanlar.
Çok başları.
Gelecek belirsiz. Bu mektup bize ne anlatıyor acaba? Yani Amazon o kritik dönemeçte ne durumdaymış, hedefleri neymiş? Ve tabii en önemlisi, bugünkü devasa yapının temellerini nasıl atmışlar?
Evet, tam bir zaman kapsülü gibi aslında.
Aynen, o zamanki kafa yapısını anlamak için birebir. Hadi bu mektubun katmanlarına bir bakalım beraber.
Kesinlikle çok kritik bir dönem. 1997 Amazon için bir fırlama yılı diyebiliriz. Ama aynı zamanda şey de var, rekabet kızışıyor. Barnes & Noble gibi devler online alana giriyor.
Doğru.
Bezos da mektupta altını çiziyor zaten. Hani büyük oyuncular daha tam adapte olmaya çalışırken, müşteriler de online markalara yeni yeni bağlanmaya başlarken Amazon için bir fırsat penceresi doğmuş.
Anladım.
Bu metin şirketin adeta genetik kodunu çözmek için bir anahtar. Özellikle o meşhur her gün ilk gün yani day one felsefesi var ya.
Evet.
Hani o başlangıç enerjisi, aciliyet duygusu, öğrenme isteği, onun ilk sinyallerini ve o sarsılmaz uzun vadeli vizyonu burada görüyoruz. Müşteri odaklılık ve pazar liderliği hedefi de yani daha ilk satırlardan itibaren çok net.
Mektup direkt çarpıcı rakamlarla başlıyor, değil mi? Büyümeyi göstermek için.
Evet.
1997 sonunda müşteri sayısı 1,5 milyonu geçmiş, gelirler inanılmaz bir artış, %838 artışla 147,8 milyon dolar.
838. İnanılmaz gerçekten.
Ve rakiplerin o agresif hamlelerine rağmen pazar liderliğini de güçlendirmişler. Bu gerçekten baş döndürücü bir hız yani.
Kesinlikle öyle. Bu büyüme tam da o bahsettiğim fırsat penceresini ne kadar iyi kullandıklarını gösteriyor aslında.
Hı hı.
Yani büyük yerleşik oyuncular daha online dünyaya tam dalamamışken, müşteriler de online alışverişe yeni alışırken Amazon çok hızlı davranıp pazar payı kapmayı, marka bilinirliğini artırmayı hedeflemiş.
Bilinçli bir strateji yani.
Aynen. Mektupta da açıkça söylüyor zaten. Bu bilinçli bir stratejiydi ve risksiz değildi tabii. Ciddi yatırım ve kusursuz uygulama gerektiriyordu diyor. Çünkü karşılarında devasa kaynakları olan rakipler var.
Tabii.
Mektubun belki de en çok konuşulan kısmı hani Amazon'un temel yönetim ve karar alma felsefesini açıkladığı bölüm.
Evet, orası çok önemli. Diyorlar ki bizim için başarının ana ölçütü kısa vadeli karlılık değil.
Ya da Wall Street ne der, anlık tepkiler ne olur, o da değil.
Değil, evet.
Asıl mesele uzun vadede yarattığımız hissedar değeri. İşte burası bence çok ufuk açıcı çünkü yani 90'ların sonunda hele yeni halka arz olmuş bir teknoloji şirketi için kesinlikle.
Çok sıra dışı bir duruş. Evet, bu çok temel bir ayrışma noktası zaten ve bu uzun vadeli değerin anahtarının da pazar liderliği olduğuna inanıyorlar. Argümanları da şu, pazar liderliği demek daha yüksek gelir demek, daha yüksek karlılık potansiyeli demek, daha hızlı sermaye döngüsü demek ve yatırılan sermayeden daha güçlü getiri demek.
Hı.
Bu yüzden de kendilerini ölçerken baktıkları temel metrikler, hani kısa vadeli kar rakamları falan değil, pazar liderliğini ne gösteriyorsa onlar.
Değil.
İşte müşteri sayısı, gelir artışı, müşterilerin tekrar alışveriş yapma oranı, markanın gücü. Bu metrikler Wall Street'in o 3 aylık bilançolara odaklanan bakış açısından çok farklıydı o zaman.
Anladım. Peki bu felsefeyi hayata geçirmek için benimsedikleri temel ilkeler var. Onları da sıralamışlar bayağı net bir şekilde. Şirketin anayasası gibi adeta.
Aynen öyle.
Dinleyicimiz için bu ilkeleri biraz daha açalım mı? İlk grup sanırım odaklanmayla ilgiliydi.
Olur tabii. Aynen öyle. İlk ilke, bugün de hani Amazon deyince akla ilk gelen şey, müşterilere acımasızca odaklanmak.
Evet.
İkincisi de şu, yatırım kararlarını alırken kısa vadeli karlılık beklentilerine veya işte Wall Street ne der, ne tepki verir diye değil,
Ona göre değil.
uzun vadeli pazar liderliği hedeflerine göre hareket etmek. Bu özellikle şeyden sonra çok dikkat çekici, Mayıs 97'de halka arz oluyorlar ya.
Evet, IPO'dan hemen sonra.
Yani şirketin hisselerini halka açıp ciddi bir sermaye topluyorlar. Ondan hemen sonra bunu söylemeleri önemli çünkü genelde yeni halka açılmış bir şirketten tam tersi beklenir. Hani çeyrek dönemlik sonuçlara odaklanması falan.
Doğru, baskı olur. Peki ya sonraki ilkeler? Orada sanırım ölçümleme, risk alma, finansal yaklaşım gibi konular var.
Evet, üçüncüsü, yaptıkları yatırımların getirilerini sürekli analitik olarak ölçmek, yani verilere bakmak.
Veriye dayalı karar.
Aynen. İşe yaramayan girişimleri durdurmak, iyi sonuç verenlere ise daha fazla kaynak ayırmak. Dördüncü ilke de şu, eğer bir yatırımın pazar liderliği sağlama potansiyeli yeterince yüksekse, çekingen değil, cesur kararlar almak.
Cesur olmak.
Hatta mektupta açıkça diyorlar, bazıları işe yarayacak, bazıları yaramayacak ama her durumda değerli bir ders öğrenmiş olacağız.
Bu da hani başarısızlığı öğrenme sürecinin bir parçası olarak gören bir kültürün işareti aslında.
Bu cesur yaklaşım finansal raporlamaya bakışlarını da etkiliyor sanırım. Beşinci ilke biraz teknik ama önemliydi, değil mi?
Kesinlikle. Orada diyorlar ki, eğer muhasebe kurallarına göre, yani GAAP dediğimiz genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri var ya, finansal raporlamanın standart çerçevesi.
Evet.
Ona göre raporların görünümünü iyileştirmekle gelecekteki gerçek nakit akışlarının bugünkü değerini maksimize etmek arasında bir seçim yapmamız gerekirse, biz her zaman nakit akışını seçeceğiz.
İlginç.
Yani bu şu demek, kağıt üzerindeki muhasebe karından çok, şirketin uzun vadede gerçekten ne kadar nakit yaratabileceğine odaklanıyorlar. İşin ekonomik özüne bakıyorlar aslında.
Anladım. Yani görünüşe değil, gerçek ekonomik değere odaklanıyorlar. Peki diğer ilkeler şeffaflık, tutumluluk ve çalışanlarla ilgili önemli noktalar vardı galiba.
Evet, altıncısı, aldıkları bu cesur kararların arkasındaki stratejik düşünceyi, tabii rekabetin izin verdiği ölçüde hissedarlarla paylaşmak. Yani bir şeffaflık vaadi.
Hı hı.
Yedincisi, akıllıca harcama yapmak ve şirkette tutumu bir kültürü sürdürmek. Özellikle diyorlar ki, zarar eden bir şirkette maliyet kontrolü hayati önem taşır.
Mantıklı.
Sekizincisi, büyüme odağını uzun vadeli karlılık ve sermaye yönetimi hedefleriyle dengelemek. Ama altını çizerek söylüyorlar, bu aşamada biz büyümeye öncelik veriyoruz. Çünkü ölçeğin iş modelinin tam potansiyeline ulaşması için merkezi olduğuna inanıyorlar.
Ve son olarak çalışanlar. O konu yine geliyor.
Evet, dokuzuncu ilke. Çok yönlü ve yetenekli çalışanları işe almak ve şirkette tutmak. Bunu yaparken de ücretlendirmede nakit maaş yerine hisse senedi opsiyonlarına ağırlık vermek.
Opsiyonlar, evet.
Buradaki temel fikir de şu, her çalışan kendini şirketin bir sahibi gibi hissetsin ve öyle davransın. Bu sahiplik kültürü hem sorumluluk almayı teşvik ediyor hem de uzun vadeli düşünmeyi. Güçlü bir araç yani.
Bu ilkelerin netliği ve yani o dönemin genel iş anlayışına göre radikalliği gerçekten çarpıcı. Özellikle o başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak görme meselesi.
Evet.
Nakit akışını önceliklendirilmeleri ve çalışanlara bu sahiplik zihniyetini verme çabaları. 97-98 için bayağı ileri görüşlü yani.
Burada asıl etkileyici olan şey ne biliyor musun? Bu ilkeler sadece kağıt üzerinde kalmamış.
Uygulanmış yani.
Kesinlikle. Amazon'un sonraki 20 küsür yılına bakınca pek çok stratejik kararının, milyarlarca dolarlık yatırımlarının, AWS gibi devasa yeni işler kurmasının, hatta şirket kültürünün temelinde bu mektupta okuduğumuz prensipler yatıyor.
Sadece bir niyet beyanı değil, resmen bir yol haritası olmuş.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi de o meşhur müşteri takıntısı, Obsess Over Customers başlığına geçelim istersen.
Olur.
Mektupta diyorlar ki en başından beri bizim temel motivasyonumuz müşterilere karşı konulmaz bir değer sunmaktı. O zamanlar internetin yavaşlığına gönderme yaparak World Wide Wait diyorlar ya.
Evet. Dünya çapında bekleme.
Aynen. O ortamda müşterilere başka hiçbir yerde bulamayacakları bir şey sunmak için kitapla işe başladıklarını anlatıyorlar. Peki o dönem için bu karşı konulmaz değer ne demekti tam olarak?
Fiziksel bir mağazada bulunması imkansız olan milyonlarca kitaplık bir çeşitlilik sunmak. Bezos hatta şey diyor, bugünkü haliyle 6 futbol sahası büyüklüğünde bir mağazaya denk geliyor bu.
Vay canına.
Bunun yanında kullanışlı ve kolay bir arama, göz atma deneyimi ve tabii ki 24 saat açık bir mağaza. Bunlar o dönem hani fiziksel dükkanlara alışkın müşteriler için gerçekten devrim gibiydi. Alışveriş deneyimini kökten değiştiriyordu.
Ve bu değeri sürekli artırmak için de çalışmışlar anladığım kadarıyla. 1997'de ne gibi özellikler eklemişler mesela?
Mektupta sayıyorlar. Hediye çekleri var. O meşhur one click özelliği var.
Tek tıkla alışveriş.
Aynen, tek tıkla alışverişi tamamlama kolaylığı. Bu patentliydi bir de. Alışverişteki en büyük sıkıntılardan birini, yani o ödeme adımlarını inanılmaz basitleştirdi. Hem müşteri sadakatini arttırdı, hem de rakiplere karşı yıllarca sürecek büyük bir avantaj sağladı.
Çok zekice.
Kesinlikle. Ayrıca çok daha fazla müşteri yorumu eklemişler. Bu da hani sosyal kanıtın gücünü çok erken fark ettiklerini gösteriyor.
Evet, yorumlar önemli.
Editoryal içerikler, daha fazla göz atma seçeneği, kişiselleştirilmiş tavsiye özellikleri, üstüne bir de fiyatları önemli ölçüde düşürdüklerini vurguluyorlar.
Bu fiyat düşürme meselesi de direkt o uzun vadeli stratejiyle bağlantılı, değil mi? Yani kısa vadeli kardan biraz feragat edip, müşteri değeri yaratarak kalıcı bir marka ve sadık bir müşteri kitlesi oluşturmak.
Aynen. Tam olarak öyle. Müşteriyi kazanmanın ve elde tutmanın yolu onlara sürekli daha fazla değer sunmaktan geçiyor diye inanıyorlar. Ve bu stratejinin işe yaradığını gösteren kanıtları da paylaşıyorlar mektupta.
Nedir o kanıtlar? Sanırım en önemlisi tekrar eden müşteri oranı.
Evet, en önemlilerinden biri o. 1997'nin son çeyreğinde siparişlerin %58'inden fazlası tekrar eden müşterilerden gelmiş.
%58.
Evet, bir önceki yıl aynı dönemde bu oran %46 civarındaymış. Bu, müşteri sadakatinin ne kadar hızlı inşa edildiğini gösteriyor.
Diğer bir kanıt olarak da ağızdan ağza pazarlamanın gücünü vurguluyorlar. Memnun müşteri en iyi reklamdır diyorlar yani.
Çok doğru. Site trafiği ve ortaklıklar da önemli göstergeler sanırım bu başarıda.
Kesinlikle. Web sitesi trafiğini ölçen Media Metrix verilerine göre site erişim sıralamasında 90. sıralardan ilk 20'ye yükselmişler.
Bayağı iyi bir sıçrama.
Evet, bu da marka bilinirliğinin ve popülerliğinin ne kadar arttığını gösteriyor. Ve tabii ki dönemin internet devleri America Online yani AOL, Yahoo, Excite gibi platformlarla kurdukları stratejik ortaklıklar da hem marka görünürlüğünü artırmada hem de siteye trafik çekmede kilit rol oynamış.
Tabii bu kadar hızlı büyüme ve müşteri memnuniyeti odağını sürdürebilmek için arka planda sağlam bir altyapı şart. Mektup bu konuya nasıl değiniyor?
Altyapıya yapılan yatırımların boyutunu da gözler önüne seriyorlar aslında. Birkaç kilit noktayı vurgulayabiliriz belki.
Lütfen.
Birincisi insan kaynağı. Çalışan sayısı bir yılda 158'den 614'e çıkmış, yönetim ekibi de önemli ölçüde güçlendirilmiş. Nitelikli insan kaynağının bu büyümedeki rolü çok büyük.
Hı.
İkincisi fiziksel altyapı. Dağıtım merkezi kapasitesi neredeyse 6 katına çıkarılmış. 50 bin metrekareden 285 bin metrekareye. Seattle'daki mevcut tesisleri %70 genişletilmiş ve Kasım ayında Delaware'de ikinci bir dağıtım merkezi açılmış. Bu da özellikle Doğu yakası müşterilerine daha hızlı teslimat için kritik bir hamleydi.
Anladım, coğrafi olarak da yayılıyorlar.
Aynen. Üçüncüsü stok yönetimi. Stokta tuttukları kitap başlığı sayısı yıl sonunda 200 binin üzerine çıkmış. Bu da müşterilere daha fazla ürünü hemen kargolama ve daha iyi bulunabilirlik demekti.
Evet.
Dördüncüsü de finansal güç. Mayıs 1997'deki halka arzdan ve sonrasında aldıkları 75 milyon dolarlık krediden sonra yıl sonunda kasalarında 125 milyon dolarlık nakit ve yatırım bakiyesi varmış. Bu da onlara hem operasyonel dayanıklılık hem de stratejik yatırım yapma esnekliği sağlamış tabii.
Yani bir yandan müşteri tarafında değeri arttırırken, diğer yandan bu değeri sunabilecek operasyonel ve finansal gücü de eş zamanlı olarak inşa etmişler. Birbirini besleyen bir döngü gibi sanki.
Aynen öyle. Altyapıdaki bu devasa büyüme aslında o müşteri takıntısı dediğimiz felsefeyi somut bir gerçeğe dönüştürme çabası. Müşteriye vaat edilen o üstün değeri, yani geniş seçki, kolaylık, hız, sürekli olarak sunabilmek için fiziksel, teknolojik ve finansal altyapının da bu hıza ayak uydurması şarttı.
Ve tekrar çalışanlara dönüyorlar mektupta. İşe alım standartları ve çalışma kültürü hakkında söyledikleri oldukça iddialı geldi bana.
Evet, işe alımda çıtayı yüksek tutmanın başarının belki de en önemli tek unsuru olduğunu söylüyorlar. Hatta Bezos'un mektupta aktardığı o meşhur sözü var, duymuşsundur belki. Burada çalışmak kolay değil diyor.
Evet.
İşe alım mülakatlarında insanlara şunu söylüyorum.
Uzun çalışabilirsiniz, sıkı çalışabilirsiniz ya da akıllıca çalışabilirsiniz. Ama Amazon.com'da bu üçünden ikisini seçemezsiniz.
Vay, üçünü birden istiyor yani.
Aynen öyle. İma ettiği şey o. Burada başarılı olmak için hem uzun, hem sıkı, hem de akıllıca çalışmanız lazım diyor.
Oldukça talepkar bir yaklaşım gerçekten.
Talepkar evet ama arkasındaki motivasyonu da açıklıyor. Amaçlarının müşteriler için gerçekten önemli, kalıcı ve hatta torunlara anlatılacak bir şey inşa etmek olduğunu söylüyorlar. Ve böylesine büyük bir hedefin kolay olmaması gerektiğini vurguluyorlar.
Anlıyorum.
Ve yine o hisse senedi opsiyonlarıyla çalışanlara sahiplik hissi vermenin, herkesin şirket gemisinin kaderini kendi kaderi gibi görmesini sağlamanın önemini tekrar belirtiyorlar. Yani yetenekli, adanmış ve kendini işin sahibi gibi gören çalışanlar olmadan bu vizyonun gerçekleşemeyeceğinin farkındalar.
Peki gelecek için, yani mektubun yazıldığı tarih itibariyle 1998 için hedefleri nelerdi? Nereye odaklanmayı planlıyorlarmış?
1998 hedefleri de yine aynı stratejik çizgide devam ediyor aslında. Markayı ve müşteri tabanını daha da sağlamlaştırmak ve genişletmek. Büyümeyi desteklemek için sistemlere ve altyapıya sürekli yatırım yapmaya devam etmek ve önemli bir adım olarak ürün yelpazesine müziği eklemek.
Hı hı.
Bu, kitap dışındaki ilk büyük kategori genişlemesi olacaktı.
Müzik, evet.
Zamanla başka ürün kategorilerine girmenin de mantıklı olabileceğini değerlendireceklerini ekliyorlar. Bir de uluslararası müşterilere daha iyi hizmet vermek için önemli fırsatlar gördüklerini belirtiyorlar. Özellikle teslimat sürelerini kısaltmak, müşteri deneyimini yerel pazarlara daha iyi uyarlamak gibi.
Burada ilginç bir nokta dikkatimi çekti. Asıl zorluğun yeni iş alanları bulmakta değil, hangi fırsatlara öncelik vereceklerini belirlemekte yattığını söylüyorlar.
Evet.
Bu o zamandan bile ne kadar çok potansiyel gördüklerini ama kaynaklarını en doğru şekilde nereye yönlendirecekleri konusunda disiplinli olmaları gerektiğini bildiklerini gösteriyor bence.
Çok doğru bir tespit, aynı zamanda risklerin de son derece farkındalar ve bunları hissedarlarla açıkça paylaşıyorlar. Diyorlar ki karşımızda agresif, yetenekli ve iyi finanse edilmiş rakipler var.
Evet.
Şirketin kendisi için çok hızlı büyümenin getirdiği operasyonel zorluklar ve uygulama riskleri mevcut. Yeni ürün kategorilerine ve coğrafyalara açılmanın getireceği riskler var ve tabii tüm bu büyüyen pazar fırsatını karşılamak için sürekli ve büyük yatırımlar yapma ihtiyacı söz konusu. Sanırım cevap yine o sarsılmaz uzun vadeli vizyonda ve pazar liderliği hedefine olan inançta yatıyor. Riski görüyorlar ama fırsatın daha büyük olduğuna inanıyorlar.
Ve mektubun sonuna doğru o her gün ilk gün, yani day one hissiyatına geri dönüyorlar.
Evet, onu hiç bırakmıyorlar.
Online ticaret hakkında çok şey öğrenmiş olsalar da hala yolun başında olduklarını ve öğrenecek çok şeyleri olduğunu kabul ediyorlar.
İyimseriz ama rehavete kapılmamalıyız diyorlar. Sürekli tetikte olmalı, o başlangıçtaki aciliyet duygusunu korumalıyız.
Hı hı.
Geleceğe dair öngörüleri de var. Online kitapçılığın ve genel olarak online ticaretin devasa bir pazar olacağını söylüyorlar. Ve muhtemelen birçok şirketin bu pazardan önemli faydalar sağlayacağını belirtiyorlar. Bezos, mektubu da müşterilere, çalışanlara ve hissedarlara destekleri için teşekkür ederek bitiriyor.
Bu son öngörü de önemli bence. Pazarın büyüklüğünü ve hani birden fazla kazananın olabileceğini kabul etmeleri hem bir özgüven göstergesi hem de pazarın potansiyeline dair gerçekçi bir analiz içeriyor. Kendi başarılarının ille de başkalarının başarısızlığına bağlı olmadığını ima ediyorlar sanki.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı bir toparlarsak, bu 1997 mektubunu bugün okuduğumuzda bize Amazon'un DNA'sı hakkında ne söylüyor? Senin için ana çıkarım ne oldu?
Şirketin daha o zamandan ne kadar radikal bir uzun vadeli bakış açısına sahip olduğunu gösteriyor. Neredeyse dini bir inanç seviyesinde bir müşteri takıntısı var.
Evet.
Ve bu vizyonu hayata geçirmek için gereken o cesur yatırım stratejisine sahip olduklarını da kristal berraklığında ortaya koyuyor. O her gün ilk gün zihniyeti de hani süslü bir slogan değilmiş sadece.
Değilmiş, evet.
Şirketin karar alma mekanizmalarının, operasyonlarının ve kültürünün temelini oluşturan bir iş yapış biçimiymiş gerçekten.
Çok yerinde bir özet oldu. Mektupta ortaya konan ilkeler, yani uzun vadeli düşünme, müşteri odaklılık, cesur yatırımlar, başarısızlıktan ders çıkarma, o sahiplik kültürü, bunlar sadece kağıt üzerinde kalmamış gerçekten.
Kalmamış.
Kendi uzun vadeli vizyonlarına ve müşteri değeri yaratmaya odaklanmaları sanırım onları rakiplerinden ayıran ve bugünkü konumlarına taşıyan en kritik faktörlerden biri oldu.
Kesinlikle. Bu mektup, bir şirketin kuruluş felsefesinin, değerlerinin ve liderliğinin uzun vadeli yörüngesini ve başarısını nasıl belirleyebileceğine dair ders niteliğinde bir vaka analizi gibi adeta.
O zaman sana, yani dinleyicimize kapanışta üzerinde biraz kafa yoracak bir soru bırakalım mı?
Olur, güzel olur.
1997'den bugüne dünya, internet, teknoloji, müşteri beklentileri, yani akıl almaz derecede değişti. Bezos'un o zamanlar belirlediği bu temel ilkelerden, hani müşteri takıntısı, uzun vadeli düşünme, cesur yatırım yapma, day one kültürü, sahiplenme, hangileri sizce bugün hala online dünyada veya belki herhangi bir sektörde başarılı olmak isteyen bir şirket için en kritik olanlar? Belki de bazıları zamanla önemini yitirmiş ya da farklı bir şekle bürünmüş olabilir mi? Ne dersiniz? Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.